Merhaba değerli kardeşim. Yaşarken birçok sıkıntılı olaylar bizleri esir alıyor. Bazen büyük, bazen küçük olsa da büyük bir üzüntü içine girebiliyoruz. Ama bu sıkıntılar yaşarken kaçınılmazdır. Bunları yaşayacağız maalesef. Önemli olan sıkıntılar karşısında ne yapmamız ya da nasıl hareket etmemiz gerektiğini bilmemizdir. Sinir anında bazen baş kaldırırız, öfkeleniriz, kırar dökeriz, kalp kırarız ya da tümüyle cesaretimizi yitirir, kendi kabuğumuza çekiliriz. Yani bu sıkıntıyı kabulleniriz. Peki ama böyle durumlarda hayatımızı, yaşantımızı ve yüreğimizi kim yönetiyor? Düşündün mü hiç? Seni üzen, seni öfkelendiren, aslından seni koparan nedir? Şunu unutmamalıyız ki bizim öz varlığımız tez öfkelenmeyen, sabırlı, alçak gönüllü, anlayışlı ve sevgiyle dolu bir yapıdır. Bu varlığımız biz büyüdükçe şekil almaya başlar. Dünyadan birçok olumsuz davranışlar üzerimize yapışır. Şimdi sana müjdeli bir haber veriyorum. Artık öfke ve nefret problemlerine, sıkıntılı günlere, sabırsız ve sevgisiz bir yaşama son. Bizim için canını feda eden, çarmıhta bedeni deşilen, bizi günahlarımızdan arındıran bir kurtarıcımız olduğunu sana bildiriyorum. Bu Tanrıoğlu İsa Mesih'tir. Zor zamanlarımızda ona seslendiğimizde mutlaka cevap verir ve onun her cevabı bizim için doğru olandır. O bizim iyiliğimizi düşünür, o bizi duyar, işitir, görür ve üzerimizde çalışır. Bizleri günahlı bir yaşamdan çıkarır. Sevgi ve coşku dolu bir doğruluk içinde bir yaşama aktarır. Kutsal kitapta İsa Mesih şöyle söyler. İşte kapıda durmuş kapıyı çalıyorum. Biri sesimi işitir ve kapıyı açarsa onun yanına gireceğim. Ben onunla, o da benimle birlikte yemek yiyeceğiz. Amin. Evet kardeşim, o seni işitiyor. Yakarışlarına cevap vermek istiyor. Sen de onu işitiyor musun? Hadi o zaman, o kapıda durmuş bekliyor. Koş, kapını aç ona.